Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İpsala'dayız. İpsala Koyuntepe'deyiz. Bir adet parselimiz mevcut arkadaşlar. 2600 metrekare. Görmüş olduğunuz kadastral yolun hemen başında sınır. Su kulesi köşedeki sınır. Devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz ayçiçeği ekili olan alan kare bir parsel. Ağaç aşağıda sınır arkadaşlar. Şu şekilde de durmuş olduğum lokasyonda sınır burası. Yol görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Karşısı Hamzadere Barajı arkadaşlar. Hamzadere Göleti. Yerimizin su sıkıntısı kesinlikle yok. Köy merkezine de yaklaşık olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz yer. Köy merkezi Koyuntepe merkez. Yaklaşık 900 bin metre mesafede. Güzel bir lokasyon arkadaşlar. Geleceğin en önemli ihtiyacı su arkadaşlar. Bu bölgede kesinlikle yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Parselin köşesi sınırını bir daha geçeyim size. Şöyle resmi yolu. Buradan resmi yolu zaten devam ediyor. Diğer parsele geçiyor.